Hayırlı günler sevgili dostlarım. Bugün de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakından, onun güzelliklerinden bahsedelim inşallahu Teala. Peygamber Efendimiz'i anlatmaya, sallallahu aleyhi ve sellem'i anlatmaya ne satırlar, ne kitaplar, ne de bu hayat serencamesi yetecektir. Ama biz onu tanımalı, anlamalı ve onun gibi olmaya çalışmalıyız. Çünkü o rehberi ekmeldir, en kamil rehberdir, her şeyin önündedir ve bütün güzellikleri ve yapılması gerekenleri bizlere o öğretmiştir. Onun her hali bizim için elmaslardan, incilerden çok daha kıymetlidir. Onun için mütalaa etmeye ve daha sonra da kendimizi ona benzetmeye çalışalım İnşallahu Teala. Sad bin Hişam radıyallahu anh anlatıyor. Müminlerin anası Hazreti Ayşe'ye bana Peygamber Efendimizin ahlakından bahseder misiniz diye sordum. Bana sen Kur'an okumuyor musun? Evet deyince de tabii ki okuyorum deyince de Hazreti Ayşe işte onun ahlakı Kur'an'ın ta kendisidir buyurdu. Harice bin Zeyd anlatıyor. 5-10 kişilik bir topluluk babam Zeyd bin Sabit'in radıyallahu anh yanına geldi ve bize Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakından bahset dedi. Babam, ben Resulullah'ın komşusuydum. Kendisine vahiy indiğinde bana haber gönderir, beni yanına çağırırdı. Ben de gider, inen vahyi yazıya geçirirdim. Bizler dünyadan söz ettiğimizde o da dünyadan bahsederdi. Ahiretten bahis açtığımızda da bizimle birlikte ahiretten söz ederdi. Yemekle ilgili konuşsak yemekten söz açardı. İşte size bu söylediklerimin tamamı onun ahlakına dairdir dedi. Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Allah Resulü insanların en nezaketlisiydi. Soğuk bir günün sabahında bir hizmetkarın ve bir çocuğun getirdiği su ile abdest alır, onları asla reddetmez ve kırmazdı. Kendisine bir şey soran kişiyi can kulağıyla dinlerdi. Soruyu soran kişi yanından ayrılmadığı sürece o da onun yanından ayrılmazdı. Bir insan Allah Resulü'nün elinden tutsa, o kimse onun elini bırakmadıkça Resulullah da o kişinin elini asla bırakmazdı. Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Allah Resulüne 10 sene hizmet ettim. Yapmakta geciktiğim veya yapamadığım bir emirden dolayı beni asla azarlamadı. Şayet ailesinden beni azarlayanlar olmuşsa da onlara şöyle demiştir.
Onu rahat bırakın. Eğer bu işi yapması takdir edilmiş olsaydı zaten o iş olurdu. Yine Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Peygamberimiz sabah namazını kılınca Medine'deki evlerde hizmetçilik yapanlar su dolu kaplarını getirirler ve Allah Resulü'nün önüne koyarlardı. O da elini getirilen kaplardaki suya daldırırdı. Çok soğuk olan sabahlarda bile getirilen kaba elini daldırmaktan yüksünmez ve o insanları asla kırmazdı. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Allah Resulü musafaha ederken karşısındaki şahıs elini çekmedikçe Allah Resulü de elini çekmezdi. Otururken yanındakilerle aynı hizada otururdu. Biriyle tokalaşırken bütün bedeniyle ona dönerdi ve muhatabı sözünü tamamlamadan yüzünü çevirip ayrılmazdı. Ebu Abdullah el-Cedeli rivayet ediyor. Hazreti Ayşe radıyallahu anh, Allah Resulü'nün ahlakını sordum. Bana şu cevabı verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem asla çirkin söz söylemezdi. Sokaklarda bağırıp çağırmaz ve çığırtkanlık yapmazdı. Kötülüğe kötülükle cevap vermez. Aksine kötülüğü bağışlar, kötülük yapana hoşgörüyle yaklaşırdı. İbni Ömer anlatıyor. Hazreti Ömer öfkelendiğinde yanında Allah'ın zikredildiği veya Allah'ın azabıyla korkutulduğu veya birisi Kur'an'dan bir ayeti onun yanında okuduğu zaman yapmayı düşündüğü şeyden muhakkak vazgeçerdi. Evet. Amr bin Rebiya anlatıyor. Mus'ab bin Umeyr İslam'a girdiği günden Uhud'da şehit edildiği güne kadar benim iyi bir dostum ve arkadaşım oldu. Bizimle birlikte her iki hicrette de bulundu. Her iki hicrette de benim yol arkadaşım oldu. Hayatımda onun kadar güzel huylu ve insanlarla onun kadar arızasız geçinen birisini görmedim. Evet arkadaşlar, Allah Resulü'nün ve ashabının güzel ahlakları, nezaketli ahlakları bizlere inşallah çok büyük bir ışık olacaktır. Ben de bu konuları okumaya devam edeceğim. Allah'ın izni ve keremiyle sizlerle en güzel zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.